Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar F C Mobile'da yeni kod geldi. Hemen hızlı şekilde onu size göstereceğim. Arkadaşlar sağ üstten ayarlar diyoruz. Hesapları bağla diyoruz. E A hesabını bağlıyoruz. Sonra arkadaşlar hemen bilgisayara geçiyorum. Şimdi bilgisayarda, e, F C Mobile sitesine giriyoruz. Kod kullan diyoruz. Sonra hocam buradan E A hesabını bağlıyoruz. Benimki otomatik olarak bağlandı zaten. Ve ondan sonra arkadaşlar kodumuzu yazalım. Pardon, büyük harflerle olacaktı. Evet, kodumuzu yazdık. Robot değilim diyoruz. Gönderiyoruz. Ondan sonra hemen telefona geçiyorum. Ve evet, mesaj kutusuna geldi hocam. Hemen mesajlara basıyorum. Tümünü topla diyorum. Hadi bakayım. Çok merak ettim. Totti geldi. Türkiye, M D O, Hakan mı? Hakan Çalhanoğlu kaçtık acaba? yüz üçlük. Abi çok iyi. altı yüz doksan yedi milyon. Yok böyle bir şey. Arkadaşlar yorumlara size pakette ne çıktıysa yazarsanız sevinirim. İnşallah güzel oyuncular çıkar. Videoyu izlediyseniz kanalıma abone olup video beğeni atmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.